Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı bereketli günler diliyorum. Bu videomda sizlere bu güzel çantanın yapımını göstereceğim arkadaşlar. Hem şık hem kolay hem güzel bir çanta. Şu şekilde çantam arkadaşlar. Makrome ipiyle yaptım çantayı. Ben bu çantada mor ve beyazı kullandım arkadaşlar. Çantanın yapımı alt tabanı, çantanın kendisi bir parça, ikinci parçam, üçüncü parçam, dördüncü parçam. Dört parçadan çantam oluşmaktadır. Arkadaşlar ben şimdi çantamın yapılışına geçiyorum. İlk başta 36 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 36 zincirimi çektim. Bir tane zinciri bırakıyorum. İkinciye sık iğne yapıyorum. Diğer zincirin içinden bir sık iğne daha. Diğerinden her zincirin tepesinde bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Bu zincirimin sonuna kadar her zincirin tepesine bir tane sık iğne batırıp devam edeceğim. Ben her zincire bir tane sık iğne yaparak sıramın sonuna kadar geleyim arkadaşlar. Tekrar geliyorum. Evet, zincirimin sonuna kadar her zincire bir sık iğne batıraraktan zincirimin hepsini tamamladım arkadaşlar. Şu bir sırasını geçirdim. Şimdi döneceğim diğer tarafını yapmak için. Şu son batırdığım zincirin içine 3 tane daha sık iğne olarak yapıyorum. 2, 3. Diğer tarafı döndürüyorum. Yine burada alt taraftan zincirlerin dibinden şu şekilde zaten yerleri belli arkadaşlar. Her zincirin dibinden bir tane sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde yine bu tarafı da sonuna kadar sık iğne olarak gideceğim. Ben buraya kadar her zincire bir sık iğne batırıp buraya kadar gelim arkadaşlar. Tekrar geliyorum. Evet, sıramın sonuna kadar geldim burada. Şimdi iki tarafını çektiğim zincirin iki tarafını sık iğne olarak dönmüş oldum. Yine burada en son batırdığım zincirin içine 3 tane daha sık iğne yaparak devam edeceğim. Aynı yere 3 tane daha sık iğne yaptım. Sonrasında şu ilk yaptığım sık iğne arkadaşlar içinden batırdım. Sık iğne olarak kapattım burayı. Şimdi devam ediyorum. Her sık iğnemin tepesine bir sık iğne. Üstünü almadan batırıp bir defa da çekiyorum. Bundan sonrasında arttırma, eksiltme gibi bir işlem yok arkadaşlar. Her sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne batırıp döneceğiz. Şu yaptığımız şekilde arkadaşlar. Sık iğne olaraktan buradan dönüp diğer taraftan dönüp yine bu taraftan etrafını çevire çevire sık iğne batırıp öreceğiz. Yanlardan artırma yapmayacağız hiçbir şekilde. Ben biraz öreyim arkadaşlar. Tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz ördüm. Birkaç sıra gittim. Çantamızın tabanı bu şekilde geldi. Şu açık, ağzı açık bu şekilde. Bu şekilde etrafını dönerekten örmeye devam edeceğim. Ben biraz daha öreyim arkadaşlar. Çantanın boyutuna gelene kadar öreyim arkadaşlar. Sonrasında tekrar buradayım. Evet arkadaşlar, çantamın etrafını döne döne ördüm. Şu şekilde. Şimdi yaptığım sıra arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 sıra. 25 sıra dönerekten çantamın etrafını sık iğne olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi şu kenar kısmındayım. Bu kenar kısmından döneceğim burada arkadaşlar. Kapak yapacağım şimdi. Çantamın kapağını yapacağım. Bu köşeye kadar geldim.
Buradan bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Yanındakine bir tane, diğer tepeye bir tane. Her sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne batırıp şu diğer köşeye kadar yapacağım arkadaşlar. Ben köşeye kadar varayım. Şuradan döndüm. Bu köşeye kadar sık iğne olarak öreceğim şimdi. Buraya kadar gelince ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu köşeden diğer köşeye kadar sık iğne olarak ördüm. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar yanındaki sık iğnemin tepesine bir tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Her sık iğnenin tepesine bir tane. Bu şekilde arkadaşlar sıra başına kadar gideceğim. Buradan yine bir zincir çekip geri döneceğim. Bu şekilde kapak oluşturacağız. Kapağı biraz öreyim arkadaşlar. Sonrasında geliyorum. Çantamızın kapak kısmını da yaptım ben. 16 sıra sık iğne ördüm arkadaşlar kapak kısmı için. Şu kapağı kapattığımız zaman çantamız bu şekilde. İç kısmı. Şimdi çantamızın etrafını arkadaşlar beyaz makrome ipiyle geçireceğim. İlk başta bir zincir çektim ben. Bunu yapmak için arkadaşlar, etrafını geçirmek için şu ipi iç taraftan aldım, ipi içeriye. Bir zincir çekmiştim burada başında. Tığımı çıkarttım. Şurada zincirimin yeri halka var arkadaşlar. Bunu iç tarafa ileriye uzatıyorum. Şu kenar kısmından, şu kapağın kenarındaki çizgiden arkadaşlar, şu şekilde şu kısımdan kenar tığımı içeri doğru uzattım. İçeriden ipimi tığıma takıp dışarı doğru çekiyorum. İpim dışarıda kaldı arkadaşlar. Bu ip elimde. Bunu buradan tutuyorum.
Yanındaki bir üst sıradan arkadaşlar, üst sıradan tığımı içeri aldım. İçerideki beyaz ipliğimi dışarı çekiyorum. İpten geçiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki sıraya tığımı batırıyorum. İçerideki ipten ipi tığımı alıp dışarı çıkarıyorum. Çıkardığım ipi tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Tekrar aynı çizgi üzerinde arkadaşlar. Kayma olmasın buradan. Eğri gider yok çizgimiz yoksa. Üst sıradan yine tığımı batırıyorum. İç taraftaki beyaz ipliğimi tığıma alıp içeriden dışarı çıkardım ipimi. Tığımdaki ipimden geçiriyorum. Yine bir üst sıradan tığımı geçirdim. İçerideki ipten dolayıp tığımdaki ilmekten geçirdim. Burada bir zincir görünümünü aldı arkadaşlar. Kenar kısmı bu şekilde yapılacak. Dediğim gibi şu sıramız kayma olmasın. Kapağın kenarına kadar arkadaşlar. Tekrar bir iki tane daha göstereyim ben sizlere. Yine bir üst sıradan tığımı batırıyorum. İçeriden beyaz ipliğimi tığıma dolayıp dışarı alıyorum. Tığımdaki ipten geçiriyorum arkadaşlar. Üst sıradan yine ipimi çıkardım. Tığdaki ilmekten geçirdim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben şu kapağın kenarına kadar öreceğim. Sonrasını göstereyim arkadaşlar size. Ben bu sıramı düz şekilde buraya kadar geleyim. Sonrasında geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu sıramı buraya kadar yan tarafını yaptım. Şimdi kapağın etrafını bu şekilde yine geçireceğiz. Şu şekilde. Şu kapağı kapattığımız zaman bu yaptığımız zincir ön tarafa gelecek arkadaşlar. Bu yüzden kapağın dış tarafından devam ediyorum. Yine her sıradan içeriden bir ilmek alıp tığdaki ilmekten geçiriyoruz.
Üst sıradan tığımı batırdım. Alttaki beyaz ipimi aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir üst sıradan tığımı batırdım. Alttaki beyaz ipi aldım. Dış taraftan tığımdaki ilmekten geçirdim. Bu şekilde çantamızın kapak kısmının etrafını döneceğiz. Bu şekilde bir görünüm elde ediyoruz. İşte bu şekilde arkadaşlar şu kapak kısmının etrafını dönüp bu kısımdan yine bu tarafta yaptığımız gibi şurayı iç taraftan örüp bu tarafı da buraya kadar öreceğiz arkadaşlar. Yani şu kısımdan döndük. Çantanın ağız kısmından bu tarafından örüp yine bu taraftan aşağı köşeye kadar aynı şekilde böyle bir işleme yapıyoruz. Ben bu kapağın etrafını çevireyim arkadaşlar. Burayı bitireyim. Dış tarafının zincir yaptığım şu kısımlarını, beyaz kısımlarını. Sonrasında geliyorum. Evet, bu şekilde çantamın kapağının etrafını da geçirdim arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Yine aynı bu teknikle yan tarafını yine diğer tarafta yaptığımız gibi ip iç taraftan yine kalacak. Şu çizgiden gitmeye dikkat edelim. Aynı sıradan kenardan tığımı batırdım, iç taraftan aldım. Buradan batmadı, iyice dikkat etmedim. Bu şekilde bu sıramı da aşağı kadar ineceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu son kenara kadar geldim. Burada ben ipi nasıl koparacağımızı da tarif edeyim sizlere. Burada ilmeğimi çıkarttım tığımdan. İç taraftan şu ilmeğimin olduğu yerin dibinden arkadaşlar şuradan bu bıraktım ilmeğe tığımı alıyorum. İç tarafa geçiriyorum.
Çantamızın içini döndürüp arkadaşlar şu şekilde buradan iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Düğüm içeride kalıyor. Çantamın etrafını geçirdim. Çantam bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi süsleme yerine geçiyorum ben. Süslemesini yapmak için 60 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Süslemesi 3 parçadan oluşacak. 60 tane zincirimi çekim arkadaşlar, geliyorum. 60 tane zincirimi çektim. İlk yaptığım zincirin içinden tığımı batırdım. Halkamı kapattım arkadaşlar. Burada büyük bir halka oluştu. 60 zincirlik bir halkam oluştu arkadaşlar. Şimdi her zincire bir tane sık iğne. Her zincire bir tane sık iğne yaparak arkadaşlar 8 sıra bu halkanın çevresini döneceğiz. Şu an ilk sıramı gidiyorum ben. Her zincire bir sık iğne olaraktan bu zincirin çevresini 8 sıra yapacağım arkadaşlar. Ben 8 sıramı örüp zincirimin etrafına halka olaraktan örüp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben daire şeklindeki parçamın 8 sıra dönerek ördüm. Her iki tarafına da beyaz iple, beyaz makrome ipiyle birer sıra geçirdim arkadaşlar. Karşılıklı tarafından. Bu parçam hazır oldu. İkinci parçam bu şekilde yaptım bunu. 20 zincirle yine daire şeklinde. Bunu 60 zincirle daire şeklinde yapmıştım. Bunu 20 zincirle daire şeklinde yaptım. 3 sıra ördüm. Yine iki tarafından beyaz makrome ipiyle birer sıra geçirdim arkadaşlar. Üçüncü parçam bu şekilde yaptım. 40 zincir çektim arkadaşlar. Mor iple 40 zincir çektim. Her dönüşlerimde birer tane eksilterekten döndüm. Tekrar dönerken bir tane eksilttim, döndüm.
2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra yaptım bunu da. 7 sıra sağdan soldan birer tane eksiltmelerle 7 sıramı ördüm. Çevresini beyaz makrome ipiyle çevirdim arkadaşlar. Bir sıra sık iğne olaraktan. 3 parçam bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi ilk yaptığım parçamı şu küçük daire şeklindeki parçamın içinden geçireceğim arkadaşlar. Biraz zor geçecek dar olduğu için. Zaten dar olması lazım bunun da. Bir de şöyle dikkat edelim. Şu bitiş yerlerimiz, şurada iplerimizi başladığımız, bitirdiğimiz yerdeki kısım arka tarafa gelecek şekilde. Yine aynı şu küçük parçanın da bitiş ve başlama kısmı arka tarafa gelecek şekilde arkadaşlar. Onların gözükmemesi lazım çünkü. Parçamı geçirdim üzerinden. Bu şekilde. Şimdi diğer parçamı şu orta kısmını arkadaşlar, şu ikiye katlayıp orta kısmı buluyoruz. Bu kısımdan büzgü yapıyoruz şu şekilde. Şu şekilde büzgümü yaptım. Ve iğneme daha önce ipi geçirmiştim arkadaşlar. Yine şu mor ipten geçirmiştim. Bunu büzgü olaraktan birkaç defa dikelim. Biraz zor girecek, şu boşluklardan geçireyim. Ya da bunu böyle sarsak da olur arkadaşlar. Yine aynı şekilde büzgü olacak çünkü. Şöyle yapalım. İki defa sardım bunu, sağlamlaştırıp arka tarafından birkaç defa iğnemi geçirip sağlamlaştırayım, ip açılmasın buradan.
Şu şekilde ipimi kestim. Fiyonk şekline döndü bu. Bunu da bunun arasına arkadaşlar geçireceğiz. Yine aynı yerden küçük parçamın içinden geçiriyorum. Alt aşağı doğru biraz indirdim parçayı. Bu şekilde parçam hazır. Bunu çantamın kapak kısmına şu şekilde monte edeceğim bunu ve dikerek yapacağım arkadaşlar. Daha sağlam olması açısından. Şöyle bir düğüm attım sağlam olsun diye. Bunu kapağın, çantamızın kapağının şöyle yan tarafına yanlamasına şu şekilde bir buradan bir buradan diksek yeterli. Dikerken arkadaşlar şu parçayla şu parça, üstteki parçayı beraber alacağım. Şu iğneyi ikisinden birden geçirdim. İğne gözüküyor mu? Gözüktü. Bu şekilde yanından tekrar diğer tarafa iğnemi çıkarmaya çalışıyorum buradan. Biraz kalınlaştı çünkü. Buradan bir defa geçirdim. Şimdi diğer tarafından yine hem şu parçadan hem şu parçadan beraber geçireceğim. Burada biraz zorlandım iğneyi çıkarmakta. Diğer parçamı da alıyorum. Şimdi hem buradan hem buradan geçirmiş oldum. İki parçamı da aldım. Tekrar şimdi arka tarafa yine iğnemi geçireceğim.
Burada iğneye geçirmesi biraz zorlaşıyor. İplerin arasından girdiği için. İğnemi diğer tarafa aldım. Ben böyle göstermek amaçlı biraz diktim arkadaşlar. Siz biraz daha fazla dikebilirsiniz. Şu köşeden, şu köşeden daha sağlam olması için birkaç defa daha dikiş yapabilirsiniz. İp arkadan sağlamlaştırıp ipimizi koparacağız. Şöyle kesin bunu sonra ben bunu sağlamlaştırırım arkadaşlar, size göstermek amaçlı. Bunu sağlam bir şekilde dikelim buraya. Çanta buraya kadar tamam. Arkadaşlar böyle bir aparat aldım ben. Mıknatıslı. Bu şekilde. Bunu çantama takacağım bunu. Bu şekilde orta kısmına arkadaşlar şu iki tane sivri olan yerlerini şu iki sıra aşağısından, orta kısımdan, kapak tarafından aradan geçiriyorum. Tabi geçirebilirsem, biraz zorlaştım burada da. Şu diğer parçasında iki tane şu ayakların üzerinden geçirdim. Şu geçirdiğim şu ayaklarını içe doğru yatırıyorum arkadaşlar. Sert bir şeyin yardımıyla şu ayakları içe doğru bastırıp kapatıyorum.
Bu şekilde kapandı. Diğer parçayı da aynı şekilde arkadaşlar. Bunu da yine ön tarafından diğer yaptığım parçanın üzerine gelecek şekilde orta kısımdan yine şu köşeye çantayı kapattığımız zaman ikisinin denk düşmesi lazım üzerinde. Parçamı da geçirdim. Yine şu küçük kapakçığını yerleştireceğim üzerine. Yine şu makasın yardımıyla şu ayaklarını içe doğru kapatırsak işlem tamam. Bu şekilde çantamızı kapattığımız zaman mıknatısımız yapıştı. Çanta bu şekilde arkadaşlar. Umarım çantayı beğenmişsinizdir. El çantası. İçine telefon da sığar bunun arkadaşlar. Cüzdan da sığabilir. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çantamız böyle arkadaşlar.